Renk yok arkadaşlar, ne yapacağız biz? Hayır. Baba suya atlayalım, şu mavi renk. Doğru söylüyorsun oğlum, çabuk suya atlayın, çabuk suya atlayın. Gelin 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 gelin. Of birader ya, pantolonumu yere atmıştı. Pantolonum ıslandı. Tarık başlarım şimdi pantolonunu oğlum, ölmekten iyi mi yani? Ben sana yeni pantolon alırım, merak etme.
Ay aşkım ıslandık ya of.
Tamam bir şey olmaz, suyun üstünde kalın. Üstünüz ıslanmadığı sürece bir şey olmaz, hastalanmazsınız. Aha yeni renk belirlendi. Yeni rengimiz yeşil. Çabuk çabuk çimene gelin.
Geldik aşkım.
Geldik babacığım. Gelin gelin, oh be kurulandık be sonunda ya. Şu suda kalsak biraz daha var ya zatürre olacaktık. Evet birader hastalanacağız. Gelin abi gelin, hemen yeşil renkken köye geri dönelim abi. Şu an köyün çok uzağındayız. Birazcık merkeze gidelim.
Tamam aşkım geliyoruz.
Oh be köyüm köyüm güzel köyüm. Durun sakın karşıya geçmeyin, çimenden çıkamayız. Daha renk belirlenmedi. Bir şey diyeceğim, başka renge basarsak ne olur? Tarık sana bunu anlatmama gerek yok. İstersen deneyebilirsin. Hadi bas bakalım, yola bak ne oluyor.
Aman Tarık sakın basma bak, sakın öyle bir şey yapma.
Evet Tarık abi ölürsün. <gasps> Aa renk kırmızı belirlendi. Nereden bulacağız kırmızı renkte blok? Olamaz. Aa, olamaz, öleceğiz. Ah, nerede kırmızı? Aa ben buldum ben buldum ben buldum, hemen gidiyorum ben, beni takip etmeyin. Bakın arkadaşlar kırmızı rengin üzerindeyim. Bana hiçbir şey olmayacak. Baba ben de kırmızı rengin üzerindeyim. Oo, hoş geldin oğlum. Ben de kırmızı rengin üzerindeyim. Tarık.
Ben de aşkım.
Allah'tan burada dört tane benzin pompası var. Tam da bizim için tasarlamışlar. Oh be kardeşim, şu an kendimi çok rahat hissediyorum. Fazla rahat hissetme Tarık. Her an renk değişebilir. Kötü bir renk gelirse çok sıkıntıya gireriz.
Evet aşkım.
Aha ben çok zenginim. Şimdi arabama benzin dolduracağım.
Abi araba geldi.
Hey pompacı, benzin doldursana.
Ne pompacısı be? Pompacı falan değilim ben. Pompacı yok. Hadi başka yere git.
Ne diyorsun sen?
Ha? Arkadaşlar renk turkuaz oldu. Ne? Turkuaz renkli bir şey bulmamız lazım. Turkuaz renginde. Oğlum nereden bulacağız turkuaz rengini?
Pizzacı pizzacı.
Pizzacı çok uzak buradan. Aa, şu araba turkuaz renginde. Ben atlıyorum bu arabanın üstüne. Gel bu.
Hey seni pompacı, arabamın üstünden çabuk çık.
Abi çıkamam, kusura bakma abi. Biraz tutunayım abi. Yalvarıyorum abi. Ben de atlıyorum arkadaşlar. Yoksa öleceğim.
Delirdiniz mi? Şimdi polis arıyorum.
Gel oğlum biz de atlayalım.
Tamam anne.
Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Yardım edin bana.
Bak abi anlamıyorsun bak, biz şu an challenge yapıyoruz abi. Bak turkuaz renk çıktı abi. Yalvarıyorum birazcık tutunalım abi. Bir otuz saniye izin versen ne olur abi. Evet abi ne olursun abi, ne olursun.
Sizi gidi serseriler, çıkın gidin arabamdan, çıkın.
Birader blokta zaman değişik.
Dur Tarık değişecek şimdi bekle. Ee, Değiştiği zaman söyleyeceğim.
Çıkın şimdi karakola sürüyorum, işiniz bitti.
Eyvah harbiden karakola sürüyor Tarık.
Şimdi inmeyin de göreyim ben sizi. Polis!
Aa Tarık siyah renk siyah renk. Siyah renk mi? Tamam inelim. Tamam tamam herkes siyah renkte dursun.
Bakın memur bey, ben çok ünlü, çok zengin bir insanım. Bu serseriler benim arabamın üstüne çıkıp benden para istediler.
Yok öyle şey memur bey, yalan söylüyor.
Bunlar dilenci memur bey, arabamı hedef aldı.
Ya ne dilencisi be? Memur bey bizde hiç dilenci tipi var mı Allah aşkına? Ben bu adamdan daha zenginim.
Susun susun tamam. Kardeşim sen de yoluna git yani, olay olmuş bitmiş.
Olmuş bitmiş beni ilgilendirmiyor. Ben şu avukatımı tutup çok büyük bir dava açacağım. Siz göreceksiniz oğlum. Bitirdim işinizi.
Açıyorsan aç bedava kardeşim be. Allah Allah.
Neyse ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Sizle mahkeme salonunda görüşeceğiz.
Allah Allah mahkeme salonunda görüşecekmişmişmişiz de. Sen onu benim külahıma anlat.
Hadi çocuklar siz de gidin, olay çıkartmayın burada.
Aman memur bey biz gidiyoruz. Aman bak dikkatli yürüyün. Tarık örümcek kız örümcek çocuk sakın siyahtan ayrılmayın.
Tamam aşkım, ayrılmıyoruz.
Evet baba ayrılmıyoruz. İyi güzel siyahtan çıkamayız. Böyle yolda araba gibi gideceğiz. Kendimi şu anda Lamborghini gibi hissediyorum. Tarık senden Lamborghini değil olsa olsa Şahin olur kardeşim. <laughs> Çok komik.
Aşkım biz niye böyle köyün sonuna geldik? Birazcık köyde duralım. Burası riskli değil mi?
Evet baba. Yok canım hiçbir şey olmaz merak etmeyin. Sarı renk geldi. Sarı renk mi? Baba! Sarı renk nerede? Nereden bulacağız? Hayır olamaz. Sarı renk yok. Çabuk koş. Koşun arkadaşlar koşun. Öleceğiz lan. Sarı renk nereden bulacağız şimdi? Koşun. Aa, şurada altın bloğu var. Altın bloğunu görüyor musunuz? Sanırım bunlar bankanın altın blokları. Aa, üstüne çıktım tamamdır. Oh, zor kurtuldum Ferit ailesi. Bakın arkadaşlar sarı renkli altın bloğu şu anda güvendeyim. Ben de güvendeyim. Ha, Tarık sen nereden geldin? Geldim işte. Örümcek çocuk ve örümcek kız nerede peki? Bilmiyorum onlar arkada kaldı. Hayır olamaz arkadaşlar. Sanırım sarı renkte bir şey bulamadılar. Ne yapacağız şimdi? Kesin ölmüşlerdir biliyor musun? Bence de kardeşim çok kötü. Keşke onları bırakmasaydım. Yapacak bir şey yok Tarık. Zaten iki tane altın bloğu vardı. Nereye sığdıracağız? Evet doğru söylüyorsun. Of arkadaşlar ya. Acaba örümcek kız ve örümcek çocuğa ne oldu?
Ha? Siz de kimsiniz?
Abi, abi kötü bir amacımız yok. Abi sakin ol. Abi sakin ol.
Yoksa altınlarımı çalmaya çalıştınız. Bunlar bankanın altınları.
Bankanın altınları mı? Abi biz şey neden burada duruyoruz biliyor musun? Abi biz altın bloğunu çok seviyoruz. Çalma amacımız Yok.
Çıkın şu altın bloğun üzerinden yoksa sizi vururum ha.
Abi çıkamayız bak, anlamıyorsun, bizim altın bloğuyla bir husumetimiz var.
Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki,
Tarık vurulacağız. Evet vurulacağız.
bir. Benden günah gitti.
Yürü Tarık, çabuk gel çabuk gel.
Gelin buraya.
Aa, bana vuracak, ateş ediyor. Biliyorum biliyorum, koş koş kanka koş, zıpla zıpla kanka zıpla kanka, peşimizde adam, zıpla. Aa, vurulacağız. Korkma korkma kanka, kaçtık kaçtık kaçtık, merak etme. Arkadaşlar arkadaşlar şu halimize bakın, şu halimize bakın. Birader çok yoruldum. Yok Tarık, sanki ben hiç yorulmadım. Oğlum biz şimdi banka mı soymuş olduk? Evet Tarık, teknik olarak banka soymuş olduk şu an. Biz teknik olarak teknik anlamda banka soyguncusuyuz. Eyvah! Polisler bizi yakalayacak ve hapse gireceğiz. Merak etme Tarık, bir şey olmaz. Ben konuşurum polislerle ya. Önemli bir durum yani kardeşim.
Günaydın dostum. Old Spice deodorant stick'le güne kuru başla. Hızlı ve kolay uygulamasıyla gün boyu ferahlığa hazırsın. Başla. Koş koş koş. Şimdi koku testi. Hala muhteşem kokuyor. Koltuk altını daha kuru, daha güçlü, daha hızlı. Bir Old Spice deodorant stick size altmış güne kadar yeter. Kazandırıyor da milyonlarca hopi paracık var, boş yok.
Ya. Eğer bu blok dışında başka bir bloğa basarsak ölürüz. Acaba örümcek kıza ve örümcek çocuğa ne oldu? Çok merak ediyorum. İnşallah yaşıyorlardır Tarık. İnşallah yaşıyorlardır ya. Acaba ne oldu gerçekten? Ha?
Biz geldik.
Evet babacığım, biz geldik. Ana, örümcek kız örümcek çocuğa bakın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aşkım.
Var ya Tarık'la biz de sizi öldük zannettik ya. Aferin ama çok güzel bulmuşsunuz.
Kardeşim tanıyor musun?
Evet evet tanıyorum. Ee, şu şuradaki benim eşim, yanımdaki de benim çocuğum.
Kardeşim bir şey soracağım. Sizin ailede bir sıkıntı var mı?
Ne tarz bir sıkıntı?
Yani e, akıldan bir sıkıntı yoktur herhalde.
Akıldan bir sıkıntı mı? Ne diyorsun sen taksici? Ne demeye çalışıyorsun?
Abiciğim kırk yıldır taksicilik yapıyorum. İlk defa tavanda yolcu taşıdım yani.
Ha, ya bizimkilerin alerjisi var biliyorsun, bir de virüs mürüs falan oldu ya. Yani böyle tavanda gitmeyi tercih ediyorlar. Koltuklara çok oturmuyorlar yani, sosyal mesafe.
Ha anladım desene. Sen niye altın bloğun üzerindesin?
Ben mi? Ee, abi e, şey ben ben hambalım, ben bunları bankaya taşıyorum.
Hey Allah'ım yarabbim. Neyse verin benim paramı, gidiyorum ben, delirmişsiniz siz.
Ne kadar abi?
Beş altın.
Bu arada arkadaşlar yeşil renk oldu, hepiniz yeşil renge gidin, ben parayı ödüyorum.
Ne?
Evet çabuk yeşil renk oldu, gidin.
Ne oldu?
Ha demedim abi, bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam hadi inin arabadan, gidiyorum ben.
Görüşürüz reis, yolda altın bloğu var, dikkat et.
Aa çarptım altın bloğuna.
Ben dikkat et dedim ama abi, ama yani sen dikkat etmedin o altın bloğuna. Baba bak nasıl kurtulduk. Ben var ya siz öldünüz zannettim, helal olsun size.
Evet aşkım, şansımıza yolda taksi geldi, biz de tavanına bindik.
<laughs> Taksici çok şaşırmıştır. <laughs> Taksici olsam var ya çok gülerdim. Neyse arkadaşlar oyunu ciddiye almalıyız. Bakın yeşil renk geldi. Bir dahakine kötü bir renk gelebilir bak, bilginiz olsun.
Ellerinizi havaya kaldırın.
Olamaz polis.
Ellerinizi havaya kaldırın, tutuklusunuz.
Biz ne yaptık abi?
Çünkü banka soymuşsunuz.
Abi ne bankası, biz banka falan soymadık ya. Hata yapıyorsunuz.
İşte soyanlar bunlar. İşte bunlar memur bey bunlar. Hangisi soydu? Şu ikisi soydu.
Hangi ikisi? Ee, T- Tarık da ben mi?
Evet.
Eyvah Tarık gördüm mü yakaladılar bizi. Eyvah ne yapacağız, ben hapse girmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok, büyük ihtimalle hapse gireceğiz.
Aşkım ne yaptınız?
Bir şey yapmadık. Ee... Tarık bir sonraki rengimiz pembe rengi. Biz şu an hangi bloğun üzerindeyiz? Biz şu anda gri bloğun üzerindeyiz. Peki burada pembe renkte bir şey var mı? Ee, sanırım yok. Bu ne anlama geliyor Tarık, biliyor musun? Ne anlama geliyor? Aa! Olamaz, hayır. Hoşça kalın, ben de gidiyorum. <laughs>